Merhaba arkadaşlar. Bir cumartesiyle daha beraberiz. Bugünkü videomuzun olayı kondisyon. Kondisyon nedir? Neyle karıştırılıyor? Ve de neden genelde yanlış yapılıyor? Bunu anlatacağım. Şöyle biraz daha geri çıkayım. Rahatımı alayım. Evet, kondisyonun ilk olayı her sporda, çoğu sporda olduğu gibi. Rahat edemedim, pardon. Çoğu sporda olduğu gibi beslenmedir. Beslenmenizi yanlış yaparsanız, en iyi idmanı da yapsanız siz hiçbir zaman o kondisyonunuzu yükseltemeyeceksiniz. Hep düşük kalacak. Buna emin olabilirsiniz. İkinci olarak hatanız ise herkesin hatası, hocaların bile hatası bu. Kondisyonla performansı karıştırıyorlar. Performans anlık olan bir şey, kondisyon ise genelleme olan bir şeydir. Performans, bir yarışa girersin, o yarıştaki sonucuna performans denir. Ama kondisyon böyle bir şey değil. Kondisyon bunun genellemesidir. Evet. Şimdi kondisyonumuzu nasıl yükseltiriz? İyi beslenerek, kaçamaklar veya hocanızın dediğinin dışına çıkmayarak. Tabi burada bir sıkıntı var. Kondisyon her hocanın yükseltebileceği, her hocanın aklının erdiği bir şey değildir. Herkese bu yüzden güvenmeyin. Hele şu an ülkemizdeki durumu gördükçe anlıyoruz vahimliği. Ama inşallah başınızdaki hoca iyidir. Ben kişisel tavsiyeler vereyim o yüzden. Birinci olarak tabii ki beslenme. Beslenmeniz iyi olursa bu en iyi faktörlerden biri olacak. İkinci olarak ağırlık çalışmayı, bölgesel çalışmayı, vücut geliştirme kafasında çalışmayı bırakın. Bunu yaparsanız yavaşlayacaksınız. Yavaşlamanızın sebebi ise size performans ve kondisyonunuzdan düşmenize sebep olacak. O yüzden bölgesel çalışmayı bırakın ve fonksiyonel antrenmana geçin. Hocanıza da söyleyin bunu eğer bölgesel çalıştırıyorsa.
Fonksiyonel antrenman sizin için daha iyi olacak. Peki fonksiyonel antrenman nedir? Bu kadar bahsettik ama fonksiyonel antrenman ne? Fonksiyonel antrenman şu: çoğu bölgenin bir harekette çalıştığı egzersizlerin toplu olarak bulunduğu bir antrenman şekli. Bu ne yapar? Sizin nabzınızı genellikle 120'nin, 130'un üstünde tutar ve sizin isteğinize doğru sizi yönlendirir. Hız mı istiyorsunuz? Hocanıza söyleyin. Fonksiyonel antrenmana ona göre idmanlar yazsın. Sıçrama mı istiyorsunuz? Sıçrama kabiliyeti. Hocanıza söyleyin, ona göre idmanlar yazsın. Sıçramaya ne yazabilir? Box jump yazabilir. Gene bir traktör geliyor. Biraz bekleteceğim sizi. Bu arada kuru yemiş yemeyi unutmayın. Denge olabilir. Kondisyonda çok önemli bir şey. Denge antrenmanları da çok zordur. Benim dengem de çok kötü. Ama ben bir fonksiyonelci değilim. Evet, bunun idmanlarını yaptırıyorum. Ama asıl sporcu olarak vücut geliştirme antrenörüyüm. Yani benim odak noktam vücut geliştirme. Gel oğlum buraya. Kafana göre gitme her yere. Evet, 3 tane neden saydık. Beslenmenize dikkat edin. Yaptığınız idmanlara dikkat edin. Ve de fonksiyonel antrenman yapacaksanız da onu kazanmak istediğiniz beceriye göre yapın. Hepsini beraber yapacağım diye uğraşmayın. Çünkü öyle bir dünya yok. Hepsini beraber kazanabiliyor olsaydınız şu an biriniz Usain Bolt olurdu. Biriniz de uzun atlama şampiyonu olurdu. Usain Bolt sadece birini kazanabilir diye biliyor. Onun dışında aklıma gelen ne var? Bu videoyu burada keseyim. Aklıma gelen olursa tekrar konuşayım. Tamam. Yine selamımı vereyim de ben. Şöyle en güzel kalbimden.
Bunu bu arada Instagram'da bir arkadaşımız sordu bize, bana. Abi dedi, böyle böyle bunu nasıl telafi edebilirim gibisinden. Onun için anlatıyorum. İnşallah işine yarar kardeşim. Hocan da yanlış yapıyorsa o hocadan uzak dur. Çünkü o hocayla bir yere varamazsın. Evet. Bunu burada kesiyorum. Tekrar geleceğim. Kestiğim gibi geldim ya. Uyku. Uykuyu sakın unutmayın. Bu aksatılacak bir olay değil. İsterseniz 1000 tane idman yapın, uykunun yerine geçmez. İsterseniz dünyaları yiyin, uykunun yerine geçmez. O yüzden uyuyacağınız saatleri doğru seçin. Ve kesinlikle dinlenin. 3 saat uyuyup, 5 saat uyuyup kalkmayın. Geceleri laptopun başına oturup da oyunlar oynamayın. Bu sizin işiniz değil, sporcusunuz siz. Ve son olarak da 5. olayımız. Eğer bir takım sporuyla uğraşıyorsanız, bu soruyu soran arkadaşımız voleybol söyleyemedim, ile uğraşıyormuş. Bir takım sporuyla uğraşıyorsanız yedeklerden kurtulun. Bu ne demek oluyor? Takımın dışında da kendinize bir şeyler katmaya çalışın ki öne çıkan adam siz olun. O yüzden kendiniz de bir şeyler öğrenin, yerinizi de saymayın. Her zaman bir şeyler katarak ilerleyin. Sadece hocanızdan bir şey beklemeyin. Destek alabilirsiniz. Kendi hocanızı yeterli görmüyorsanız bu anlamda özel ders veren, fonksiyonel antrenman üzerine özel ders veren hocalara gidebilirsiniz. Bize gelen çok insan vardı mesela öyle. Benim hocam kondisyoner. Antalya'da 2 kişi var kondisyoner. Pardon, 3 kişi var. İkisi benim hocam zaten. Güreşten çıkan, kendi hocasını yeterli görmeyen bize geliyordu. Ne bileyim, futbola giden, kendi hocasını yeterli görmeyen bizlere geliyordu. Böyle şeyleri siz de yapabilirsiniz. Bu sizin kesinlikle öne çıkmanıza sebep olacaktır. Bir neden olacaktır. Bunu atlamayın. Bence.
En iyi sebeplerden biri de bu. Saydıklarımızı atlamazsanız öne çıkan, göze batan siz olacaksınız. Ve de o motivasyon ayaklarını <laughs> çok kafanıza takmayın. Yapmak isteyen her zaman bir şeyler yapar. Yok motivasyon videosu izleyeyim. Yok hocam ruh halim düşük filan falan ayaklarına yatmayın. Yapmak istiyorsanız yaparsınız zaten. Bunun konuşmasını da yapacağım, aklıma kazıdım. Herkes yapıyor motivasyon videolarını. Alıyor primini geçiyor. Öyle dünya yok. Kısası kısas. Evet, teşekkür ettim. Şöyle tekrar kalbimi çekeyim. Kendinize iyi bakın. Sorusu olan yazabilir. Görüşmek üzere. Dikkat edin.